Bir varmış da bir.
Masalımızın adı Rüzgaroğlu. Pireler berber iken kimse tıraş olmazmış. Taş ne kadar kaynasa yine de aş olmazmış. Alında bıyık bitmez, çenede kaş olmazmış. Kim demiş ki seçilen pirinçte taş olmazmış? Kaya gölge etmesin, deniz vursun kumsala. Rüzgara yol verin ki haber salsın dört yana. Konuşanlar çok ise dinleyen yok demektir. Var ise bizi dinleyen, başlayalım masala. Çok eskiden, çok çok eskiden, dünya daha yeni kurulduğunda iki atımla bir anahtar deliğinden geçtiğim zamanlardı. İşte o eski zamanlarda Rüzgaroğlu adında bir yiğit yaşarmış. Bu Rüzgaroğlu'nun kocaman bir çiftliği varmış. İçinde atlar, köpekler, eşekler, istediğin kadar hayvan. Ve bu çiftlikte de bir eşi ve iki tane çocuğu yaşarmış. Birinin adı Gülyüz, birinin adı Nuryüz'müş. Rüzgaroğlu her gün ormana talime gider ve orada avlanırmış. Yine günlerden bir gün ormana talime gitmeye karar vermiş. Almış akbozatını ve iki tane en sevdiği av köpeğini çıkmış dağlara. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek. Dönüp arkasını bakmış ki bir iğne boyu yol gitmiş. Varmış ormanın derinliklerine. Orada bir de ne görüversin bir bilin bakalım. Bir geyik, çakmak çakmak gözleri, pasparlak tüyleri, upuzun boynuzları olan bir geyik. Yakalamak istemiş, geyik uzaklaşmış. Yakalamak istemiş akbozatıyla, geyik o kadar hızlıymış ki yakalayamamış. Gerisin geri akşam üzeri olduğunda evine tekrar geri gitmek istemiş. O anda bir ses duyulmuş, bir yankı. Rüzgaroğlu, Rüzgaroğlu diye bir ses. Gençlikte fakirlik mi, ihtiyarlıkta zenginlik mi ararsın? Yoksa gençlikte zenginlik mi, ihtiyarlıkta fakirlik mi istersin demiş. O anda ses kesilivermiş. Bakmış her yana ama sesin nereden geldiğini anlayamamış. Ürpermiş, biraz da korkmuş. Hemen atıyla evine doğru yol almış. O gece hiç kimseye bir şey anlatmamış.
Sabahı zor etmiş. Ertesi gün yine talim yapmaya ormana gitmiş. Akbozatı ve iki tane en sevdiği av köpeğiyle. Ormana vardığında yine aynı geyiği görmüş. Gözleri çakmak çakmak, pasparlak tüyleri, upuzun boynuzları varmış. Yakalamak istemiş, geyik o kadar hızlıymış ki uzaklaşmış. Yakalamak istemiş, geyiği yine yakalayamamış. Tam evine dönerken yine o ses duyulmuş. Rüzgaroğlu, Rüzgaroğlu! Gençlikte fakirlik mi, ihtiyarlıkta zenginlik mi istersin? Yoksa gençlikte zenginlik mi, ihtiyarlıkta fakirlik mi istersin? Diye ses yankılanıvermiş. Sağına bakmış, soluna bakmış, hiçbir yerden ses alamamış daha sonra. Hızlıca evine gitmiş. Bu sefer bütün olanları eşine anlatmış. Eşi de şöyle deyivermiş ona. Bey, bey demiş. Bundan kolay ne var? Gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik istersin. İnsan gençlikte her türlü zorluğa katlanır da ihtiyarlıkta katlanamaz. Sen gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik söyle emi demiş. O gece Rüzgaroğlu yine sabahı zor etmiş. Sabahın ilk ışıklarında hemen gidivermiş ormana. Orada yine kimi gördü dersiniz? İşte o çakmak çakmak gözleri, pasparlak tüyleri olan o geyiği görmüş. Yakalamak istemiş, geyik uzaklaşmış. Yakalamak istemiş, geyiği yine yakalayamamış. Akşam üzeri olduğunda evine gitmeye karar vermiş. Şöyle bir etrafı kolana kolaçan etmiş, ses gelecek mi diye. Tam evine giderken işte o beklediği ses gelmiş. Rüzgaroğlu, Rüzgaroğlu! Gençlikte fakirlik mi istersin, ihtiyarlıkta zenginlik mi? Yoksa gençlikte zenginlik mi, ihtiyarlıkta fakirlik mi istersin demiş. Hemen cevap vermiş Rüzgaroğlu. Gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik isterim demiş. O anda ses kesilivermiş. Derin bir sessizlik. Baktı ki hiçbir şey değişmedi. Evin yolunu tutmuş çaresiz. Irmağın karşısına geçerken bir de ne görsün? En sevdiği av köpeklerinden biri ırmağın sularına kapılıp gitmesin mi? Yakalamaya çalışırken ben de ırmağın sularına kapılırım diye gidememiş Rüzgaroğlu. Oracıkta kaybedivermiş köpeğini.
Ne edelim, her şey Allah'tandır diyerek yoluna devam etmiş. Daha sonra o en sevdiği atı yere yığılıvermiş. Bir de bakmış ki sanırım yediği otlardan zehirlendi diye düşünmüş. Onu da oracıkta bırakıp bir tanecik kalan av köpeğiyle evin yolunu tutmuş. Gelmiş evine, tam içeri girecekken çatıdan düşen kocaman bir kiremit. Av köpeğin üzerine düşmesin mi? Onu da oracıkta kaybedivermiş. Ne yapsın? Çaresiz evine girmiş. Gecenin karanlığında bir şimşek, bir gök gürültüsü anlatamam size. Her yeri kül etmiş. Ağaçlar, otlar, çiftlik, hayvanlar, hiçbir şey kalmamış ortada. Canlarını zor kurtarmış Rüzgaroğlu, eşi ve çocukları. E demiş, ne yapalım ne edelim diye artık bize buralarda yiyecek ekmek yoktur. Gidelim başka memleketlere. Belki orada bize, derdimize bir çare bulunur demiş. Çıkmışlar yola, az gitmişler, uz gitmişler. Derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi. Irmağın kenarına gelmişler. Rüzgaroğlu yiğit bir beymiş. Hemen ağaç dallarından bir sal yapıvermiş. Çocukların salını da kendine bağlamış. Ama tam karşıya geçerken salın ipi çözülüvermiş. Uzaklara doğru, çok uzaklara, ırmağın o gür sularına kapılıp gidivermiş. Tutmak istemiş, yakalayamamış. O kadar uğraşmış ki. Gül yüz ile nur yüz, ırmağın sularına gide dursun. Biz gelelim, karısı ve kendinden bahsedelim. Varmışlar bir memlekete varmasına ama orada köyün meydanında bir davul sesi. Duyduk duymadık demeyin, soğan ekmek yemeyin. Aşçı başımıza yardımcı aranıyor diye bir ses. Rüzgaroğlu hemen karısına yönelmiş. Hanım, hanım demiş. Sen çok güzel yemekler yaparsın. Elin pek lezzetlidir. Gel seni buraya yerleştirelim. Gerçekten çok rahat edeceksin. Senin de başına bir şey gelsin istemem demiş. Karısı kabul etmemiş ama allem etmiş, kallem etmiş, hanımını kandırmış. Sarayın yanında aşçıbaşının yardımcısı olarak çalışmaya başlamış. E Rüzgaroğlu hanımını güzel bir yere yerleştirmenin rahatlığıyla çıkmış yollara. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Tam yirmi yıl geçmiş aradan.
Ee, yirmi yıl geçmiş ama Rüzgaroğlu iğneden ipliğe dönmüş. Aç, sefil, nerede akşam orada sabah yemek bulmuş yemiş, bulamamışsa yiyememiş. Köyün meydanındaki bir fırının yanında mis gibi kokan ekmeklerin yanında yığılıverip kalmış. O orada bekleye dursun, biz gelelim gül yüz ile nur yüzün yanına. Irmağın sularına kapılıp giderken sarayın askerleri görmüş onları. Hey demiş, bekleyin bizi, geliyoruz, sizi kurtaracağız. Hemen suya daldıkları gibi ne yapmışlar? Gül yüz ile nur yüzü kurtarmışlar. Burada ne işiniz vardır? Nereden gelirsiniz? Nereye gidersiniz? Diye sorunca çocuklar bir bir anlatmışlar her şeyi. Çok sevmişler çocukları askerler. Yanlarına alıp sarayda yetiştirmeye çalışmışlar. O kadar yetenekli, o kadar akıllı çocuklarmış ki biri asker olmuş, biri de artık siz hayal edin ne olsun. Ee, peki Gül Yüz ile Nur Yüz sarayın çalışanları olsun da biz hanımdan haber verelim. Hanım o kadar iyi niyetli, o kadar sevecenmiş ki bütün çocuklar onu çok severmiş. Aşçıbaşının da bir torunu varmış. Onunla her zaman oyun oynarmış. Günlerden bir gün yine onunla bir oyun oynamak istemiş. Yanına çağırmış onu. Saklambaç oynayalım mı demiş. Lütfen saklambaç oynayalım. Ne olur benimle oyun oyna diye ısrar edince. E bu nur yüzlü teyzemiz de kıyamamış ona. E peki demiş, hadi oynayalım. Onu nereye götürmüş biliyor musunuz? Kilere. Sen demiş burada sandığın içine saklan. Ben saklanayım olur mu? Yum gözlerini ben geleceğim demiş. Eh peki o zaman demiş ama çok bekletme beni olur mu? Tamam demiş çocuk. Sandığın içine koydurmuş onu. Bir de ne yapmış biliyor musunuz? Kitlemiş sandığı. Ah bu yaramaz çocuk. Kaçıvermiş oradan. Ee, teyze beklemiş beklemiş gelen yok. Beklemiş beklemiş gelen yok. En sonunda seslenmiş. Hey, orada kimse yok mu? Kimse yok mu? Kim duymuş dersiniz? Sarayı kolaçan ederken gül yüz ile nur yüz duymuş bunu. İnmiş bakmışlar ki ses kilerden geliyor. Sandığı açmışlar. Bir de bakmışlar ki içinde akça pakça nur yüzlü bir teyze onlara bakıyor. Ne işin var burada teyze demişler. O da ne demiş? Anlatmış başından geçenleri. Ah benim güzel torun. Beni buraya sakladı saklambaç oynarken ondan sonra da gelip almadı demiş. Ama daha dikkatlice bakmış askerlerin suratına. Bakınca şöyle demiş. Gül yüz, nur yüz, siz misiniz demiş.
E bu gençler de sen bizi nasıl tanıdın teyze deyince insan evlatlarını tanımaz mı demiş. Gözlerinden tanır. O arada başından geçenleri bir bir anlatmış hepsi. Birbirlerine sarılmışlar, öpüp koklaşmışlar. Ama bir şey eksik, babaları. Acaba demiş, babam ne yapar, ne alemdedir? E bu gül yüzlü teyze de demiş ki, buranın padişahı daha yenidir. Gidelim de ona soralım demişler. Ama biz gelelim Rüzgaroğlu'na. Rüzgaroğlu orada yata dururken meğerse padişah yeni ölmüş. Onun yerine nasıl seçiyorlarmış biliyor musunuz padişahı? Bir talih kuşu uçururlarmış. Talih kuşu kimin başına konarsa o padişah olurmuş. Sabahın ilk ışıklarında salmışlar talih kuşunu. Salih, talih kuşu uçmuş, uçmuş, uçmuş. Kimin başına kondu dersiniz? Rüzgaroğlu'nun başına konmuş. Kabul etmeyiz demişler. Biz bunu tanımayız. Kimsesiz, aç, bu insan kimdir? Tekrar talih kuşunu uçuracağız. Hayda, tekrar uçurmuşlar. Ne olmuş yine? Talih kuşu uçmuş, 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 uçmuş. Yine Rüzgaroğlu'nun kafasına konmuş. Olmaz demişler. Türklerin hakkı üçtür. Kabul etmeyiz. Son kez uçuruyorlar ve talih kuşu bakalım nereye konacak. Salmışlar talih kuşunu. Uçmuş, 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 uçmuş. Yine kimin kafasına kondu dersiniz? Evet, Rüzgaroğlu'nun kafasına konuvermiş. Çaresiz, kabul etmişler artık. Giydirmişler, temizlemişler, paklamışlar, tahta oturtmuşlar. İşte bizim o yeni gelen padişah da Rüzgaroğlu'ymuş. Ne yapmışlar? Gül Yüz, Nur Yüz ve annesi padişahın yanına gitmek için izin istemişler. Buyur etmiş padişah onları. E tabii ki padişahı tanıyamamışlar. Yaşlanmış, saçlarına aklar düşmüş, bembeyaz sakalları. Ama Rüzgaroğlu çocuklarını ve eşini tanımış. Gül Yüz, Nur Yüz, hanımım sizin burada ne işiniz var demiş. Sizi gökte ararken yerde buldum. Sen bizi nasıl tanıdın deyince hepsi başından geçenleri bir bir anlatmış. Ee ne diyelim? Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. O günden sonra yaşlılıklarını mutlu, mesut, zenginlik ve huzur içinde yaşamışlar.
Gökten üç elma düşmüş. Birisi dinleyenlerin başına, diğeri anlatanın başına ki daha güzel masallar anlatabilsin diye, diğeri de enerjisini güzel kullananların başına. Hoşça kalın.
Bir varmış da bir.